Bugün sizlerle Windows on birin kesilmiş versiyonu olan ve neredeyse bütün bilgisayarlarda çalışabilen Tiny on bir hakkında konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz iki bin yirmi birde Windows on bir çıktığında bayağı tuhaf, e, sistem gereksinimleri vardı. İşte bildiğiniz Ryzen birinci seride veya Intel yedi bin serisinde falan bunu kullanamıyordunuz ve T P M iki nokta sıfır gereksinimleri vardı. İşte altmış dört gigabayt istiyordu. Yani bayağı büyük, e, ve ağır bir sistem gereksinimleri vardı. E, o yüzden çoğu bilgisayara kurulamamıştı. Ama tabii bunu biraz gayri resmi olarak kendileri yumuşattılar ve nasıl bunun önüne geçebileceğini falan anlattılar. Ancak resmi olarak halen Ryzen birinci seriye ya da eski bilgisayarlara, e, Windows on bir resmi olarak yüklenemiyor. Onun için arkadaşlar Tiny on bir denilen yeni bir, e, ve kesilmiş versiyon, Windows'un kesilmiş versiyonu olan Tiny on bir çıkmış artık arkadaşlar ortaya. Hemen ondan da bahsedeyim. Hani dediğim gibi daha farklı se-, e, şey, şekillerde kurabiliyorsunuz. Ama bunun özelliği arkadaşlar iki gigabayt RAM'de dahi çalışabiliyor olması. Aslında bu da demek oluyor ki Windows on bir aslında hani Windows'un kendisi istese, e, iki gigabayt RAM'de bile çalışabilir. Çünkü çoğu şey bloat diye geçiyor. Yani çok gereksiz, çoğu insan tarafından kullanılmayan şeyler. Ve arkadaşlar bunlar gördüğünüz gibi bakın iki gigabayt RAM'de dahi çalıştırabilmiştir. Hatta ben iki yüz elli altı megabayt RAM'de dahi çalıştırdıklarımı görmüştüm. Ee, bugün bu bilgisayara bakacağız. Yani bu, e, Windows on bir serisine bakacağız arkadaşlar. Ben tabii ki bu, e, bilgisayarı, eski bilgisayarı seçtim. Benim arkadaşlar Intel Core, herkes bu zaten eğer benim kanalımı, e, takip eden varsa biliyordur. Ben de Intel Core i beş dört bin dört yüz kırklı bir bilgisayar var ve ben bunu kullanıyorum eski işlerim için. Normalde ben bunu Windows on biri yükleyemiyordum. Tabii ki işte Rufus'u kullanarak Windows on birin normal versiyonunu yükledim. Bu Tiny on bir değil arkadaşlar. Bu normal on bir. Ve şu an şunu kapatalım. Ee, kapatmadan hatta şöyle bakın, Windows Edge'i kullanırken üç nokta bir gigabayt kullanıyor. Aslında gayet iyi bence. <laughs> Hatta kapatalım. Yeniden açarız zaten. Bir bakalım kaç kullanıyor. Ben Tiny on bir aslında şu an ku-, kurmak istemedim gibi geldi bana. Çünkü bakalım iki nokta altı gigabayt. Şu an, e, bütün güncellemeleri yaptık arkadaşlar. Ben, e, he, bütün şeyleri de kurdum. Güncellemeleri kurdum. Programları kurdum. Şöyle göstereyim. Windows Update. Her şey tamam yani. Bunlar her şey kurulu. Ve şu an iki nokta altı gigabayt, iki nokta yedi gigabayt RAM kullanıyor sekiz gigabayttan. Bence gayet iyi. Aslında buna Tiny on bir gerek yok mu acaba? <laughs> Tiny on birden gereksiz olan uygulamaları çıkarmışlar. Onlar neler? Onlardan bir bahsedeyim. İşte Clipchamp, bu video edit uygulaması var. Ee, buradan aklımda ne var? News var, Weather var. Her şey var arkadaşlar. İşte Xbox, Get Help, Get Started, Office Hub, Solitaire, hatta oyunu bile çıkarmışlar. Çoğu şeyi çıkarmışlar. Yani ben, ben bunları mesela en son ne zaman kullandım hatırlamıyorum bile. Ben sadece arkadaşlar Xbox'ı kullanıyordum çünkü bende Game Pass vardı. Ondan dolayı kullanıyordum. Ee, onun dışında çok fazla bir sıkıntı yok. Ama mesela şu an hiçbir şey kurulu değil. Bir bakalım ne kadar şey kullanıyor. Ee, bizim E, RAM'imizden değil de normal şeyimiz ne kadar kullanıyor ona bir bakalım. dört yüz on iki gigabayt diyor. Hemen Properties'e girdiğimizde otuz dört gigabayt kullanıyor. Mesela şimdi Tiny on biri kurduğumuzda bu ne kadar olacak ona da bakmamız lazım. Ve ama arkadaşlar hani ben şu an şu durumda yani sıfır ben Windows on bir bu bilgisayara kurmuşken çok da bir, e, sıkıntı yaşamadığım için aslında Tiny on bir çok gerekli mi gereksiz değil mi onu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar bir de Tiny on bir ile karşılaştırma babında bir bakalım nasıl çalışıyor diye. yüzde beş de gördüğünüz gibi ortama spike yaparak hiçbir şey yap-, kullanmıyorum şu an. Ve kaydı bu arada capture kart aldığım için başka bir bilgisayar kayıt alıyor. iki nokta yedi gigabayt RAM kullanıyor. S S D yüzde sıfırda zaten G P U kullanmıyor. Bakalım bunlar açık değil mi? Bunlar açık bayağı. Startup Apps bunlar, e, açılışta varmış. Last BIOS Time yedi nokta üç ve bayağı gördüğünüz gibi çalışan ama genelde hepsi service host tarafından çalışıyor. Çok da bir şey yok yani esasında. Peki arkadaşlar Tiny on biri nasıl yükleyeceğiz? Tiny on biri normal tabii ki Windows'un kendisine indiremiyoruz. Nasıl yapacağız onu? Ee, Tiny on bir şuraya Tiny on bir, e, in, I S O yazdığımızda zaten çıkıyor. N T dev de yazabiliriz. Direkt şurada archive nokta org var. Oradan direkt tıkladığınızda arkadaşlar buradan indir seçeneği gözüküyor. Kapat. Bu ne? Heh, şurada. Buradan arkadaşlar I S O image'i şuradan indirebiliyorsunuz. Ee, bunu indirebilirsiniz. üç gigabayt çok az. Normal bir, e, Windows kurulumu neredeyse altı yedi gigabayt. Bu çok daha iyi olduğu anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar bir sıkıntı olacak mı olmayacak mı bakacağız. Hemen kurmaya başlayalım. Zaten normal bir Windows gibi kuruluyor. Hiçbir sıkıntı olmadan kurabiliyoruz. Hemen bakalım.
A few moments later.
Tabii ki arkadaşlar gün geçmesin ki yeni bir sorunla karşılaşmayayım. Bu videoyu yaparken de bir sürü sorunla karşılaştım. Bunlardan birisi de, e, M B R G P T olayıydı. Gördüğünüz gibi burada M B R seçmediğim için bayağı bir sıkıntı yaşadım sonra. Çünkü, e, diğer bilgisayara ekran kartımı taktığım için buna G T X dokuz bin sekiz yüz G T'yi takmak zorunda kaldım. E, ve gördüğünüz gibi burada <laughs> buna bağlamıştım. Çünkü gördüğünüz gibi Capture Card'la, e, ben buradan görüntü almaya sağladığım için bayağı bir karıştı ortalık yani. Gerçekten gördüğünüz gibi bayağı bir sıkıntılı durum. <laughs> Evet, şu an ilk defa bilgisayarı açtım arkadaşlar. Daha driverları falan hiç kurmadım. Ancak bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu an bir nokta altı gigabayt RAM kullanıyor. Ulan çok düşük diyebilirsiniz. Ancak ben, e, normal Windows on biri kurduğumda da orada bir nokta dokuzdu yani. Çok fazla bir fark yok aslında. Şimdi bütün driverları kuralım. Ondan sonra bakacağız arkadaşlar. Çok uzun süren bir güncellemeden sonra sonunda bitti. Ve şu an genel olarak bakalım Tiny on bir Windows'umuz arkadaşlar. Nasıl bir RAM kullanımı var. Şu an hiçbir şey açık değil. Her şey kapalı ve yine başlattım. Ve iki gigabayt RAM kullanıyor. Normalde kaçtı? iki nokta yedi idi. ikiye düştü arkadaşlar. Bu gayet iyi. Hani muhtemelen iki gigabayt RAM olsa da bir nokta altı bir nokta yediye düşecek. Yani bu RAM, e, miktarı azaldıkça o düşüyor. Çünkü swap'a falan gidiyor. Biraz daha azalıyor. E, ve arkadaşlar açılma saniyesi yedi nokta üçte hatırlıyorsunuz. beş nokta ikiye geriledi, e, ilerledi. Geriledi demem biraz mantıksız olur. Ve gördüğünüz gibi Bir sıkıntı şu an yok ve çalışan şey sayısını tabii ki saymadım ama yine de muhtemelen aynıdır diye tahmin ediyorum. Ve toplamda kaç gigabaytlık bir yer kapladığını merak ediyorsanız onu da göstereyim şuradan. Yanlış şeye tıkladım. Ee, diğerinde otuz altı gigabayt falandı. Yanlış hatırlamıyorsam otuz sekiz civarındaydı. Onu tam net olarak gösteririz. yirmi dörde düştü. Kesinlikle yirmi dört değildi. Onu hatırlıyorum arkadaşlar. Yani bayağı bir yer kazandık esasında. Ama tabii ki bir sürü uygulamamız yok. Mesela ne yok arkadaşlar? Microsoft Edge yok. Edge, Edge'miz yok gördüğünüz gibi. Edge yok. Sonra Xbox yok. Ee, daha demin saydığım hiçbirisi yok arkadaşlar. Onların hepsi silinmişti. Hangi, ben ne yaptım arkadaşlar? Microsoft Edge olmadığı için Google Chrome'u yüklemek için, e, bunu yaptım. Google Chrome'u şey yaptım. Ee, yani genel olarak hızlı, bir sıkıntısı yok. Ama hani RAM kullanımı iki nokta yediden ikiye gitmesi çok da bizi, hatta iki nokta iki oldu şimdi. İki, yani beş yüz megabayt azaldı. Hani sırf beş yüz megabayt azalması için böyle bir yola girmemize gerek var mı? Çok da emin değilim. Ee, ama eğer gerçekten dört gigabayt RAM kullanan bir bilgisayarınız varsa onda belki işe yarayabilir. Ee, biraz daha sizi rahatlatabilir. Ve sonuçta bloat dediğimiz o şeyleri kaldırmış oluyorsunuz. Ama arkadaşlar çok da bu yola girmenize gerek yok. Yani Tiny on bir Windows dediğimiz normal on birden, Windows on birden çok da fazla farkı yok. Belki şey yapabilir. Ee, oyunlarda fark edebilir diyebilirsiniz ama hiç öyle bir şey yapmıyor. Çünkü Tiny on bir, hatta ben size göstereyim arkadaşlar. Bakın mesela burada arkadaşlar şeyi gösteriyor. Ee, ne kadar kullanımlı olduğunu falan ayrıntılı bir şekilde gösteriyor. Ben de zaten onları gösterdim size. Ee, oyun performansında arkadaşlar hiçbir değişiklik olmuyor. Ee, işte yüz yirmi beşten yine yüz yirmi beş oluyor yani. Ben bakmıştım yüz yirmi beş nokta ikiden yüz yirmi beş nokta dörde çıkmış. Hiçbir fark yok yani. Diğer oyunlarda da doksan sekiz nokta üçten doksan sekiz nokta bir yani hiçbir fark yok. Hani eğer oyun performansı açısından düşünüyorsanız çok da mantıklı bir şey değil. Ee, ama bence Windows on biri hani şey yapıyor ya, e, şuna kuramıyorsunuz buna kuramıyorsunuz diyor ya. Onu engellemek açısından bunu direkt kurmanız normal olur. Rufus'la beraber direkt kurabiliyorsunuz. O yüzden bir sıkıntı olmadan, e, kullanabilirsiniz bilgisayarı. Ama dediğim gibi genel olarak çok da bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. E, ama genel olarak Windows on bir hani eski bilgisayarlarda kurulabiliyor. Ve gördüğünüz gibi i beş dört bin dört yüz kırk, e, bilgisayarımızda da güzel bir şekilde kullanabiliyoruz bilgisayarımızı. Properties. Bakalım özelliklerine, değil mi? Evet, işte i beş i beş dört bin dört yüz kırk işlemcisi, sekiz gigabayt RAM. dört gigabayt RAM değil de sekiz gigabayt RAM aslında çok daha rahat yetiyor. Ama artık arkadaşlar zaten Windows, e, kaç çıkacak? Windows on iki çıkacak yakında. Öyle dediler. E, o yüzden, e, bilmiyorum. Belki Windows ona kalmanız da iyi olabilir. Ama Windows on birde gayet hızlı. Dediğim gibi oyun performansında bir farklılık yok. E, Windows işte eğer çok fazla bu Xbox olaylarına falan takılmıyorsanız çok da bunu yüklemenize gerek yok. Ama genel olarak güzel arkadaşlar. Benim genel olarak bu, e, işletim sistemi hakkında diyeceklerim böyle. E, dört yüz beş yüz megabayt RAM için belki siz, sizin kararınıza kalmış diyeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.